Yeni bir videodan herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle hem Chanel'in Healthy Glow fondötenini hem de Givenchy'nin yeni allıklarını deneyeceğiz. Ambalajları da bayağı güzel. Bugün deneyeceğimiz renkler bir ve iki numarası. Bir de Chanel'in bu ya da Healthy Glow fondöteni B on rengi. Açılıyor ya da ucunda fırça şeklinde oluyor. Bunun bu şekilde olması bayağı iyi. Şu şekilde iki pump aldım. Fırçam da bu Nascita'nın Pro serisinden Backstage üç yüz üç numarası. Yani fırçayla sevsem de süngerle uygulaması daha güzel oluyor. Biraz daha alacağım. Tekrar süngerimle dağıtacağım. Fondötenin böyle çok güzel çiçeksi bir kokusu var. Ben genelde böyle kullandığım ten ürünlerinde hani böyle çiçeksi güzel kokmasını seviyorum. Diğer türlü çok yapay oluyor. Plastik gibi kokuyor. O zaman kullanamıyorum. Gayet güzel. Daha önce de bir Chanel fondöten kullanmıştım. O da böyle mat bitişliydi. Bu tamamen böyle kendi tenimin sanki şu an suratımda hani bir renkli nemlendirici de değil de böyle hani böyle cilt bakımı yapmışım. Böyle hafif kullandığım kremle hani tenim yani tonum aydınlanmış gibi duruyor. Yani gerçekten böyle e, aynama bakıyorum. Yakından da yani ne kadar yakına girersem gireyim fondöten sürmüşüm gibi durmuyor. Kendiliğinden böyle parlak, doğal bir bitişe sahip. Daha önce kullandığım renk nemlendiriciler veya o ince yapılı fondötenler gibi değil. Yani yapısı bayağı ince. Ama tek katta şuradaki kızarıklıklarımı da güzel nötrledi. Biraz daha kapatıcılık isterseniz ikinci veya üçüncü katı bile geçebilirsiniz. Fırçayla değil de süngerle uygulamaktan daha çok hoşlandım, onu söyleyeyim. Bayağı beğendim. Böyle fondöten sürmüşüm gibi değil, hani tekrarlayayım. İncecik böyle. Daha önce kullandığım hani renkli nemlendiricilere göre ince geldi bana yapısı. Onlar böyle hissettirirdi. Hani B B ya da C C krem gibi hissettirir sürünce. Bu daha ince. Doğal duruyor. Bir tık şöyle elinize bu şekilde yapışabilir. Çok normal. Çünkü mat bitişli değil. Ama böyle hani e, içinde geçtiği gibi çok fazla bir parlak bitişli değil. Yani cildi böyle canlı gösteren bir parlaklık. Hani böyle ışıl ışıl değil de hani böyle kreminizi sürmüşsünüz, kendiliğinden böyle aydınlanmış, hafif bir parlamış gibi. Ama çok fazla hani böyle aşırı glow bir bitiş değil. Bu arada bendeki B on rengi şu anda gayet güzel. Eğer oksitlenme yapmazsa devamlı kullanabilirim bunu. Göz çevremde M A C Studio Fix kapatıcılarından N V yirmi sekiz. Bu böyle şeftalimsi bir ton. Gerçekten morlukları sadece bu renkle bile kapatabilirsiniz. Şimdi pudrayla özellikle sabitlemeyeceğim. Çizgileri doluyor mu işte nasıl onu bir görmek istiyorum. Ben hep yurt dışında böyle internette gezinirken görüp beğendiğim Givenchy Prism allıkları. Bunlar toz formda ama böyle hani Givenchy'nin klasik şu şekilde göstereyim. Givenchy'nin hani böyle pudraları var ya, aynı bu şekilde böyle hani şu tasarımda onun gibi yapmışlar.
İki rengini aldım bu allıkları. Şöyle içerisinde minik bir pufu çıktı. bir ve iki numarasını aldım. Bu çok soğuk alt tonlu bir pembe. Muslin Lila. Umarım doğru okumuşumdur. Bu da Taffeta Rose diye geçiyor. iki numarası. Şu da Givenchy'nin klasik serideki prizm allıkları. Bunlar kalkıp acaba bunlar mı gelecek hiç bilmiyorum. Bu da gördüğünüz gibi hani tasarım aynı. Sadece bu allıkta hani böyle toz formda yapılmış. İlk olarak ben en çok şu rengi merak ediyordum. Taffeta Rose iki numarasını deneyeceğim. Birazcık şöyle döktürüyorum. Ne kadar azaldığımı görebilirsiniz. Fırçamı aldım. Yani şöyle söyleyeyim, o kadar doğal duruyor ki normal alışık olduğumuz toz pudralar gibi. Yani şurada belirgin durmuyor. Sanki cildi kendiliğinden kızarmış, pembeleşmiş, içten gelmiş gibi o kadar doğal duruyor. Hani bir tabaka gibi durmuyor diğer toz allıklara göre. Gerçekten rengi çok güzel. iki numarası biraz daha belirgin. Çok tatlı bir pembe. bir numarası daha soğuk bir ton. Aklınızda olsun. Yani çok güzel duruyor. Ben duruşunu gerçekten beğendim ama böyle allıkta hani doğal bir duruş. Ürünün doğal durmasını sevmiyorsanız, biraz belirgin, belki hani ilk uygulamada daha belirgin olmasını istiyorsanız, daha pigmentli bir allık istiyorsanız bu biraz daha böyle sadece bir tık böyle uğraştırıyor gibi düşünebilirsiniz. Hani böyle kapağını dök, oradan pufla ya da fırçayla uygula. Belki tek dezavantajı odur. Onun dışında performansını bilmiyorum çünkü ilk kez deniyorum. Ama ben zaten hani genel olarak Givenchy'nin kozmetik ürünlerini bayağı beğeniyorum. Bunu da beğendim. İlk daha tek katta böyle aşırı pigmentli bir şey bekliyorsanız, hani fiyat performans açısından bakarsak, gerçi performansını bilmiyorum. Fiyat açısından bakarsak hani sürüyorum belli olmuyor, buna bu kadar verilmez diye düşünebilirsiniz. Ama ben gerçekten markayı da hani ürünlerini de ciddi duruşlarını da sevdiğim için ben beğendim. Yani ilk izlenimlerim bayağı olumlu. Şimdi bir dudak kalemi uygulayayım. Böyle hızlıca da bir göz makyajı yapacağım. Bu kullandığım kalem Make Up Forever'ın Artist Color kalemlerinden altı yüz iki Completely Sepia. Bu hem yanak, işte hem dudak hem gözde kullanılabilen amaçlı bir kalem. Ama ben yanlış hatırlamıyorsam bir kere allık olarak kullandım. Genelde hep dudak kalemi olarak kullanıyordum. Ruj olarak M A C'in Powder Kiss rujlarından Date Maker. Benim böyle yedekleyip kullandığım M A C'ten yedeklediğim tek ruj olabilir.
Böyle yapısı o kadar yumuşak ki, o kadar soft ki. Hani böyle sürdüğünüzde dudağı da direkt böyle pürüzsüzleştiriyormuş gibi oluyor. Hafif böyle dokusu yumuşuyor. Çok güzel oluyor. Bunu kullanınca sanki böyle hani kalıcı olmayacakmış gibi geliyor. Ama beni bayağı şaşırttı bu açıdan. Bayağı kalıcı. Hani maskeye de böyle aşırı bir bulaşması olmuyor. Bu açıdan da bayağı güzel. Rengi de nude bir pembe. Fondöten henüz şuralarıma, mimiklerim dolmamış. Yani güzel görünüyor. Urban Decay'in Naked Cherry paletini kullanacağım. Nars'ın ışıltılı kahve göz kalemi var. Onu kullanıyorum. Aynı fırçayla dağıtıyorum. Yani makyaj da bence gayet yeterli. Fondöten gerçekten çok güzel. Şuradaki mimiklerimde en ufak bir dolma yapmadı. Gözeneklerime hani böyle oturup dolmadı. Gayet güzel görünüyor. Oksitlenme de yaşamadım. Şu an gerçekten çok güzel duruyor. Böyle ne kadar yakına girersem gireyim, tek katta geçsem, üç katta geçsem, hani böyle fondöten varmış gibi durmuyor. Şimdiye kadar denedim, gerçekten renkli nemlendirici kategorisindeki ürünlerde çok daha ince. Tam belki fazla bir kapatıcılığı yok tek katta ama şuradaki kızarıklıkların, renk eşitsizliklerini gayet güzel nötrlüyor. Gayet güzel kapatıyor. Ama böyle işte sivilce izleriniz varsa, çok fazla gözenek sorununuz varsa, karmadan yağlıya dönük bir cilt tipine sahipseniz çok fazla memnun kalmayabilirsiniz gibi geliyor bana. Çünkü benim cildim kuru karma. Karmadan kuruya dönük. Sadece hani burnum. Yazın, yaz aylarında falan yağlanmaya başlıyor. Ama genel olarak şuralarım kuru. Çok güzel duruyor gerçekten. Günlük böyle no makeup make-up denilen o doğal görünüme gerçekten bayağı uygun. Yani ben çok beğendim gerçekten. Keşke daha önce alsaydım. Şunlar için söyleyebileceğim şey de bir allıktan hani o kadar da para veriyorum, pigmentli olmasını isterim diye düşünenlerdenseniz o zaman bunu direkt geçin. Çünkü hem fiyat olarak pahalı ama gramaj olarak şununla aynı. Yani her bir kuat, her bir karesi bir buçuk gram. Standart şu allıkta altı buçuk gram. Hemen hemen aynılar. Ama işte bunu böyle kullanırken şu şekilde açayım dökeyim bununla uğraşamam derseniz hiç bulaşmayın. Kalıcılık olarak bilmiyorum çünkü ilk kez deniyorum. İlk izlenimlerim bunlar. Yani ben bu kadar da böyle doğal duran, kendi pembeliymiş gibi duruyor hani. Tabaka şeklinde durmuyor. Yani çok belirgin durmuyor. Ben bunları gerçekten çok beğendim.
Ben ürünleri çok beğendim ilk izlenim olarak. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Video ile ilgili veya işte denememi istediğiniz ürünlerle ilgili yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.